Herkese merhaba. Emzirme uzmanı video serimin e, bugünkü konusu anne sütünün bebeğe yettiğini nasıl anlarız? Her ay bebeğimizi zaten aile, aile hekimi veya pediatri kontrolünde tarttırıyoruz ve kilo alımını e, görebilmek e, annelerin içini rahatlatıyor. Çünkü anne sütünün yettiği konusunda en güzel bulgu bebeğin her ay düzenli olarak tartı alması. E, fakat annenin kendisini e, cesaretlendirmek için evde de takip edebileceği birkaç tane belirti var. Yeterli anne sütü aldığını bebeğin nasıl anlıyoruz? beş altı tane farklı e, belirtiyi takip edersek bebeğin yeteri kadar anne sütü alıp almadığı hakkında bir fikrimiz olabilir. Bunlardan birincisi idrar sayısı. Bebeğimizin günde sekiz kez en azından e, anne sütü almak üzere beslendiğini kabul edersek her beslenme öncesinde altı açılan bebeğin mutlaka bezinin ıslak olmasını istiyoruz. İkincisi bu ıslak bezin e, idrar renginin önemi. Burada biz e, bezi ıslak görmek istiyoruz ama aynı zamanda da idrarın renksiz ve kokusuz olmasını istiyoruz. Üçüncü dikkat edeceğimiz şey e, ve bize cesaret verebilecek şey, anne sütünün yettiğiyle, yettiğini düşündürecek belirtilerden bir tanesi bebeklerin e, yeteri kadar kaka yapıyor olması. dört beş kez kaka yapmasını istiyoruz ve bunun yumuşak kıvamda ve hardal renginde olmasını bekliyoruz. Ee, dördüncü dikkat edeceğimiz şey bebekten yutkunma sesi geliyor mu gelmiyor mu? Ee, anne sütü olan, e, anne sütünün yeterli olduğu, anne sütünü transfer edebilen bebeklerde mutlaka yutma sesi duyuluyor. Her, her yutma sesi duyulmasa da, her emme yutma birebir gitmese de e, yutma sesinin ara ara da olsa e, duyulması veya bebeğin ağzının etrafında süt damlalarının görülmesi e, bize bebeği, anne, annenin sütü olduğunu ve bebeğin de bu sütü transfer edebildiğini gösterti-, gösteriyor, düşündürtüyor. E, bunun dışında e, emzirme öncesinde annenin göğsünün irileşmesi, şişmesi, angorjman dediğimiz büyümenin ve sert, sert bir hale gelmenin e, gerçekleşmesi söz konusu oluyor. E, ve emzirme sonrasında da aynı şekilde göğsün daha küçülerek yumuşaması, yine emzirme öncesi süt olduğu ve emzirme sonrasında da bebeğin bu sütü e, transfer edebildiğini gösteriyor bize. E, bazı annelerde e, bir başka belirti olan sütün aşağı inme hissi ya da göğüs ucundan fışkırma hissini hissedebilme oluyor. Önceki videoları seyredenler bilirler. Bu oksitosin kontrolünde gerçekleşen bir durum. Geriden gelen sütün aşağı inmesi veya öndeki sütün hemen bebeğin emerken dışarı doğru fışkırırken annenin bunu e, hissedebilmesi e, Ba- Her annede değil ama çoğu annede, e, olabilen bir, e, durum ve bu da yine bebeğin, e, mevcut olan sütü transfer edebildiğini gösteriyor. E, son olarak da eğer annede adetler tekrar başlamıyorsa, e, o zaman annenin yeteri kadar, özellikle ilk üç ay içinde adetlerin başlamaması bebeğin yeteri kadar sıklıkta, e, ve uzunlukta memeye geldiğini düşündürüyor bize. E, bazı annelerde bu adetin dönmemesi altıncı aya kadar da uzayabiliyor. Bu tip bulgulara dikkat ederek, bu tip, e, belirtileri siz de takip ederek evde sütünüzün bebeğinize yetip yetmediği konusunda, e, bir fikir sahibi olabilirsiniz ve, e, sütünüzün yettiğini görmek size bir dahaki doktor kontrolünü beklerken cesaret ve gönül rahatlığı da verebilir. Herkese faydalı olmasını diliyorum.